Evet, Şırnak'ta güzel vakit geçirmeye şimdiden başladık. Bakalım son nasıl olacak? Harika bir görsellerle olan tabii ki güzel bir yere gideceğiz. Bakalım fakat bu akşam nasıl geçecek? Arkadaşlar Şırnak...
Dur ben namazdayken beni çek.
Oğlum ben patlayacağım burada ya. Karamollağı
Tebrik, vallahi tebrik.
<laughs> Arkadaşlar bu akşam öyle bir yere geldik ki hakikaten şu an gülmekten gördüğünüz gibi hiç kimse konuşamıyor.
Metin! Abi!
Arkadaşlar şu an Kobra'dayım ve Kobra ile gidiyoruz. Ee, kaymakamlıktan drone için izin istedim. Jandarma gittim ve jandarmadaki komutan çok iyi, çok süper bir adamdı. Ve beni şeye gönderiyor, kontrol noktasına, orada güvenli takılabilirsin, çadır kurabilirsin, orada kalabilirsin diye şu an Kobra ile beni oraya gönderdi. Teşekkür ederim ona. Arkadaşlar Şırnak...
Dur ben namazdayken beni çek.
Oğlum ben patlayacağım burada ya. Tam AK Partili, yemin ediyorum. Tam AK Partili ya.
Zaten belki dede mele görür de.
Karamollağı.
Tebrik, vallahi tebrik.
<laughs> Arkadaşlar bu akşam öyle bir yere geldik ki hakikaten şu an gülmekten gördüğünüz gibi hiç kimse konuşamıyor. Şu an burası kontrol noktası. Bu geceyi ben burada geçireceğim. İdil'e geldim ve İdil'de beni misafir ediyorlar. Çok sağ olsunlar. Hepsi birbirinden değerli arkadaşlar. Şöyle size de onları göstereyim. Beni misafir edip böyle misafirperver insanlar. Hep hoş bulduk komutanım, hoş bulduk.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk, sağ olun. Bu arkadaşlarla bu gece buradayım. Bu geceyi burada geçirdikten sonra Yar neydi oranın adı köyün? Yarbaşı mıydı?
Yarbaşı köyünde. Yarbaşı köyü.
Yarbaşı köy sabahleyin de Yarbaşı köyüne buradan hareket edeceğim. Hepsine teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gece oluyor. Hatta olacaktı muhtemelen. Şu an pek sessizler ama bakmayın böyle durduklarına.
Daha karpuz satıcı.
<laughs> Hiç, hiç o kadar sessiz değiller. <laughs> Görüşürüz.
Alkış versene lan.
Bu da bize gün demek.
<laughs> ya, ya öyle oluyor zaten. Şu an normale dönebilirsiniz. <laughs> Normal, normale dönebilirsiniz. Bitti.
Şunu bir daha bir daha baştan yap da bir daha çek.
Bilemedim mi hocam? Bilemedim mi sana? Metin! Metin! Abi!
<laughs>
Araba şey neydi?
Ne?
Formula.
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 Oy gitti vurdu orada orada vurdu. Vurdu o bir tarafı vurdu.
Tren vardı ya, bir de tren söylüyordun ya sen. Çilik abi. Dedem görür belki.
Mevlam gül diyerek iki göz vermiş, iki göz vermiş. Bilmem ağlasam mı, ağlamasam mı, ağlamasam mı? Dura dura bir sel oldum erenler. Bilmem çağlasam mı, çağlamasam mı? Bilmem çağlasam mı, çağlamasam mı? Vay. Yiğidi boynundan doyan doyana, doyan doyana. Bunu gören yürek nasıl dayana, nasıl dayana. Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana. Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Bilmem söylesem mi, söylemesem mi? Vay. Mahsuni şerifim dildir acımı, dildir acımı. Bazı acılardan al ilacını, al ilacını. Pir sultanlar gibi dar ağacını, bilmem boylasam mı, boylamasam mı? Bilmem boylasam mı, boylamasam mı? Vay.
Ağzına sağlık kardeşim. Teşekkürler.
Beğendiyseniz ne mutlu.
Hakikaten ağzına sağlık.
Evet, selamlar. Şırnak İdil'den Yarbaşı köyüne geçiyorum. Yarbaşı köyünde Cehennem Deresi'ni göreceğim. Cehennem Deresi'ne çıkacağım. Böyle uzun bir yol yürüyorum. Fakat köy önümde. Onu görüyorum. Tarlaların arasından. Hava esiyor sabah saatleri. Bu arada gerçi hava esiyor, duruyor, yağıyor, güneş açıyor. Sanırım ee, tam olarak böyle hala baharın etkileri. Muhtemelen Haziran'da falan böyle cayır cayır sıcak olmaya başlayacaktır. Ben böyle düşünüyorum, bilmiyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar o kadar fantastik bir yere geldik ki burası gerçekten çok muhteşem.
Biraz aşağı indim ve burada şey oldu, rüzgar kesildi. Şu uca doğru gitmeye çalışıyorum. Uca gidip biraz da oradan seyredeceğim. Burası çünkü hangi açıdan bakarsanız bakın şahane görseller sunuyor. Fakat doğru açılar da önemli. Bir yer buldum yukarıda, çantayı bıraktım bir kayanın dibine. Bir şey de olacağını düşünmüyorum orada. Kimse ellemez dokunmaz galiba çantaya. Hem gidişim rahat olur çıkışımla beraber. Hem de şu güzel seyrin tadına varırım diye düşünüyorum. Mau. Hoppa. Evet. Oh ayağım. Ayağım. Kayalıklarda yürümek için de kesinlikle iyi bir ayakkabıya sahip olmalısınız arkadaşlar. Benden size naçizane bir tavsiye. Bakın şöyle bir yerlere geldim.
Oo. Aşağıda akan bir nehir, bir dere. Aşağısı aslında çok da fantastik de. Yol meşakkatli. Yani benim de aslında dönüş için tekrar e, güzel, şey, güçlü konağa geçmem lazım. O yüzden aşağı inmek de zaman kaybı. Fakat bu görüntüsü bile hakikaten o kadar şahane, o kadar güzel ki. Buralarda birkaç tane mağara. Tam karşı kayalıklarda. Arkadaşlar Yarbaşı köyünden geçerken e, Cehennem Deresi'ni gezdim ve yolumu kaybettim. Yol ararken Emine abla karşıma geldi ve ayran ikram edebilirim, soğuk şeyler ikram edebilirim diye beni davet ettiler. Ayran yaptılar. Zübeyde annem de sağ olsun öğle yemeğine kal diyor. Israr ediyor ama benim yolum uzun olduğu için çok teşekkür ederim kendilerine, minnettarım. Eksik olmayın, çok sağ olun. Annem çok sağ ol.
Afiyet be, afiyet be.
<laughs> Sağ ol.
Saat kuvvet işleri.
<laughs> Eyvallah. Ve Yarbaşı köyünden ayrılıyoruz. Yarbaşı köyünden çıkmadan önce evine davet edenlere çok teşekkür ediyorum. Teyzem ve kıymetli eşi bana ısrar ettiler yemeğe falan kaldı da. Hakikaten zaman açısından fazla zamanım yok. Buradan İdil'e geçeceğim. İdil'den Cizre'ye geçeceğim. Cizre'den de büyük ihtimal Güçlü Konak tarafında kalmayı planlıyorum. Umarım aksi gitmez, her şey yolunda gider. Değerli dostlar, bu video burada bitiyor. Hoşunuza gidecektir çünkü hakikaten çok eşsiz bir yerde. Ve arkadaşlar kesinlikle şu algıdan, şu yanılgıdan çıkmamız lazım. Ee, Doğu insanları, Doğu insanları veya doğudaki insanlar çok misafirperver ve cana yakın. Kimseye zararları dokunmaz. O sebepten gönül rahatlığıyla buraya gelip gezebilirsiniz. Bakın ben e, dokuz gündür yoldayım ve dokuz gündür başıma hiç kötü bir şey gelmedi. Ama iyi şey çok fazla geldi. O sebepten diyorum, buralara gelin, görün, gezin. Korkmayın. Kesinlikle korkmayın. Bu insanlar çok kıymetli, çok değerli. Görüşmek üzere başka bir videoda. Ben yoluma devam ediyorum. Hoşça kalın.